Araçları buradan kaldırın.
Evet, Konya'nın Karatay ilçesi Keçeciler Mahallesi'nde bulunan bir sünger fabrikasında yangın çıktı. Alevler fabrikanın tamamını sarmış durumda. Neredeyse fabrikanın içerisinden patlama sesleri de duyuluyor. Çok sayıda itfaiye ekibi müdahale ediyor yangına. Ambulanslar da hazır bekletiliyor. İçeride ilk bilgi içeride kimsenin kalmadığı yönünde. Ancak ekipler yine de çevrede geniş güvenlik önlemi almış durumdalar. Neresi burası diye soranlara tekrar söyleyelim. Burası Konya'nın Karatay ilçesi Keçeciler Mahallesi. Çevre yolu, Adana çevre yolunun hemen kenarında bulunan bir sünger fabrikası. Fabrikanın çatısında yangın başladı ve hızla büyüdü alevler. Şimdi patlama sesleri de duyuluyor. İtfaiye ekipleri dört bir yandan yangına müdahale etmeye çalışıyorlar. Zaman zaman içeriden patlama sesleri de duyuluyor. İtfaiye bu nedenle yangına güçlükle müdahale edebiliyor. Gördüğünüz gibi alevler giderek yayılıyor, giderek büyüyor. Yeri tekrar söyleyelim. Konya'nın Karatay ilçesi, Karatay ilçesi Keçeciler Mahallesi, Adana çevre yolunun hemen kenarında bulunan bir bölge burası. Polis ekipleri olay yerinden vatandaşları uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Değil mi? Bildirim attı mı?
Yok, gelmedi, hayır.
Evet, itfaiye ve polis ekipleri birbiri ardına olay yerine geliyorlar. Bir itfaiye aracı da ve bir polis aracı da yangın mahalline geliyor. Ha?
Nasıl tamam. Geldi bas.
Bildirim attım diye soruyor.
Olay gerçekleşmiş. Vatandaş bunlarla kalıyor. Polis merkezine intikal ediyor. Bilginiz olsun.
Videoyu bırak da bak patlamalar falan da var. Boşu boşuna yanma orada. Arkadaşlar uzaklaşın yayın halinden.
Gel bu tarafa gidelim.
Kızılkaya Alışveriş Merkezi Gerdan Otel önü 25 olmuş.
77 459 takip ettim efendim. Başak Çatısı. Barış Çatısı'na geçiyoruz.
Evet, burası Konya'nın Karatay ilçesi Keçeciler Mahallesi. Adana çevre yolu üzerinde bulunan bir fabrika. Sünger fabrikası. Rosella Birlik Sünger. Rosella Birlik Sünger Fabrikası.
Yok ya, yok Konya.
Zaman zaman patlama sesleri de duyuluyor. İtfaiye ekipleri olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi geldi. Gelmeye de devam ediyor. İtfaiye Daire Başkanı Cevdet İşbitirici de burada. Ekipleri koordine ediyor. Dört bir yandan alevlere müdahale ediliyor. Yeri tekrar söyleyelim. Konya'nın Karatay ilçesinde bulunan Keçeciler Mahallesi Adana Çevre Yolu'nun hemen yanında Rosella Birlik Sünger Fabrikası. Rosella Birlik Sünger Fabrikası burası.
Canlı yayın yap.
İlerleyelim. Evet, itfaiye ekipleri dört bir taraftan müdahale etmek için çaba harcıyorlar. Ancak patlama sesleri de duyuluyor. Bu nedenle müdahale biraz güçlükle sürdürülüyor. Gördüğünüz gibi alevler de giderek yayılmış durumda.
7344 merkez 38 mali tamam. 73 18 merkez 73 45
Anne vallahi Zübeyde döşemhane yanıyor.
Burada mı çalışıyordunuz siz?
Abi ya.
Mesai bittikten sonra mı başladı yangın?
Evet, hepimiz evimize dağıldık. Evdeydik. Biz daha yeni gördüm dumanı geldim be. Evde burada akıp neyse.
İçeride kimse yoktu yani, değil mi?
Yok.
Mesai bitti, herkes çıkmıştı.
Evet, hepimiz çıktıydık biz.
Biz Haber Dairesi.
Ay biz ne oldu adam
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Allah.
Evet, fabrika çalışanlarının da belirttiği gibi olayın mesainin bitmesi ve işçilerin fabrikadan çıkmasından hemen sonra yaşandığı belirtiliyor.
Herhangi bir kurum yok şeklinde takip edelim, doğru mu?
Ellerim titriyor. Evet, tekrar yeni katılan izleyicilerimiz için bilgileri tekrar edelim. Burası Konya'nın Karatay ilçesi Adana Çevre Yolu kenarındaki Keçeciler Mahallesi'nde bulunan bir sünger fabrikası. Fabrikada yaklaşık yarım saat önce çatıda başlayan yangın hızla büyüdü ve fabrikanın tamamını etkisi altına aldı. İşçilerin mesai bitiminde kaynaklandı. İçeride güvenlik görevlilerinin de belirttiğine göre kimse bulunmuyor. İtfaiye ekipleri dört bir taraftan yangına müdahale etmeye çalışıyorlar.
Takip ettim.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Canlı yayındayız.
Yok. Bir şey bilmiyorum şu an.
Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ait çok sayıda itfaiye ekibi dört bir taraftan yangına müdahale etmek için uğraşıyorlar, çalışıyorlar. MEDAŞ ekipleri de geldi. Bölgedeki elektriği şimdi kestiler. Bölgenin elektriği kapatıldı. Doğalgaz ekiplerinde gelip bölgedeki gazı kapatması bekleniyor.
İstanbul yolu üzeri.
Bu Anadolu Sanayi girişini Cumhuriyet Kavşağı istikameti geçince yolun sağında. Beyaz renkli bunu da öyle iki şahıs varmış araç içerisinde, yoldan geçen araçlar durdurup pilot tarafında duruyorlarmış.
Ne bir şey Geriden daha iyi değil mi? Yani.
Sancak Mahallesi, Şehit Sultan Adam, Rıfkı Damar Sokak. Berkop siteleri 9 Taksim 28. Çıkıldı uyarıldı efendim. Dinleme yapıldı, herhangi bir görüş yok. Normal durum. 76-40 anlaşıldı.
Evet, yeni katılan izleyiciler için tekrar bilgilendirme yapalım. Konya'nın Karatay ilçesinde bulunan Keçeciler Mahallesi'ndeki bir fabrikada, sünger fabrikasında, Rosella Birlik Sünger isimli bir fabrikada yaklaşık yarım saat önce yangın çıktı. Çatıda başlayan yangın hızla büyüdü ve alevler fabrikanın tamamını etkisi altına aldı. Çok sayıda itfaiye ekibi olay yerine geldi ve yangın söndürme çalışmalarına başladı. Ancak zaman zaman yaşanan
Yangın mahallinde olduğu yere bir çevre komşularımıza geçer
patlamalar nedeniyle itfaiye müdahalede zorlanıyor.
müdahalede arkadaşlar yetersiz kaldı.
Çok sayıda ekip geldi. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne ait çok sayıda itfaiye ekibi geldi ve şu anda müdahaleyi sürdürüyorlar. MEDAŞ ekipleri bölgedeki elektriği kesti. Edinilen ilk bilgi içeride kimsenin bulunmadığı yönünde. Az önce işçilerle de röportaj yapmıştık. İşçilerin de belirttiğine göre yangın mesai bitiminden hemen sonra yaşandı. İçeride kimse bulunmuyor. Güvenlik görevlilerinin verdiği bilgi de o şekilde. Şu anda söndürme çalışmaları devam ediyor. Fabrikadan yükselen dumanlar şehrin birçok yerinden görülebiliyor.
72 18 bilgi vermiyor, dinliyorum. 5 10 merkez 72 10. 72 10 dinler. 4 tane Yunus da geliyor. Bilginiz olsun, size yardımcı olmaya. Anlaşıldı. Şu onda varmış. Bilginiz olsun. 5 10 48 20 48 18 İvedi sevk edin. Geçen de bilgi versin mutlak surette. 48 18 hemen başladı efendim.
Çektim oldu.
Merkez 74 40 Piremi Mahallesi İç Anadolu Sokak içerisinde. Bu iki şahsın dolaştı bu ikametlerin içerisine girdi. Kalıcılar çalışma şeklinde ihbar alıyorsun. Merkez takip ettim. 74 44.
İtfaiyenin dört bir taraftan müdahalesi var yangına. Ama ne yazık ki hala kontrol altına alınabilmiş değil. Çünkü içeride bulunan çok sayıda yanıcı madde nedeniyle alevler hızla yayılıyor. Ve siz de duyuyorsunuz, sesler size kadar da geliyordur. Zaman zaman patlama sesleri duyuluyor.
Hadi gidelim yok hadi. Hadi gidelim yok. Yanımda.